Peki kısmet balığına çıkıldı mı sizin?
Yok.
Bir Giritlerin bir kısmet balığı şeyi var.
Yok, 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 yok.
Hı hı.
Onu yapmadılar hiç.
Hı hı.
Ama balık kısmet her zaman için, herkes için gerçekten. Çünkü zaten Ayvalık'ta o zamanlardan gelip yerleşenlerin çoğu kişiler balıkçılık yapmışlar. Zeytincilik, balıkçılık, öyle turizm yok, restoran işletme yok, otel işletme yok. Ya zeytincilik yapıyor ya balıkçılık yapıyor ve çok güzel yerlere gelebilmişler, yürütebilmişler.
Peki din açısından birazcık ele alalım hocam.
Dil mi?
Bu zaman zaman hani ben bu Giritleri falan soruyorum. Bektaşilik ögesi ağır ağır.
Tabii, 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 tabii.
Yani mesela Mevlevileri de görüyoruz Girit'te. Şimdi bilmiyorum, bunları mesela isterseniz söylemeyebilirsiniz de. Hani bazıları kendilerince sakıncalı falan buluyorlar.
Yok, yok. Bence hiçbir şey
Orada bir şey var mı? Yani bütün aşağı yukarı ben Trakya'ya baktığım zaman kendimde de geçmişimize baktığımız zaman bu şeyi görüyoruz. Bektaşiliği. Daha da geçmişe baktığınız zaman hani Karamanlıyız falan dediğiniz zaman Karamanlılar'da Hristiyan Türkleri görüyoruz.
Evet.
Ama onların İncil-i Şerifi vardı mesela. Türkçe yazılan ama Yunan alfabesiyle.
Evet, bu Karamanlıca denilen olay o.
Hı hı.
Efendim yani siz onu Yunan harfleriyle Türkçe çok rahat okuyabiliyorsunuz. Oradan gelenlerin çoğunluğunda Bektaşilik ögesi var mıydı? Varsa onun yanında başka başka mesela Mevlevilik falan var mıydı?
Sen asıl
Böyle bir şeyler var mıydı? Ya da diyelim ki oradan gelenler Anadolu'ya geldiklerinde efendim yani bunu yaşatabildiler mi?
Dediğim
Yoksa biliyorsunuz büyüklerimiz çoğunlukla biz dahil bir sessizliğe gömüldüler.
Evet.
Bu sessizliğe gömülmelerindeki sebep dışlanma hisleri miydi? Hani burada korkmaları mıydı yerli halktan filan? Bu konuda hani bize neler söyleyebilirsiniz?
Mesela ben <clears throat> çocukluğumdan beri gördüğüm, gözlemlediğim bizim işte anneannelerimizin, dedelerimizin inanışlarını yani Sünni mezhebine göre uygulamaları üzerineydi. Sonra işte büyüyüp de bazı şeylere ilgi duymaya başladığımız zaman işte müzik de olsun, kültürler olsun. Yani özellikle mesela göç ettiğimiz bu Rethimno'da Alevi Bektaşi kültürünün en yoğun Girit kenti olduğunu öğrendim ben. Sonra sordum hani var mıdır bizde de öyle bir uzantı? Benim bildiğim kadarıyla yok demişti annem. Yani demek ki bir denk gelme ya da denk gelmeme durumu var. Ya da yerleştirilen ailelerin Anadolu'dan yerleştirilen Orta Anadolu tarafından özellikle ailelerin durumlarıyla da alakalı bir değişkenlik. Ama biz yani kendi inancımızı hep Sünni şeklinde.
Hı.
Ama mesela Alevi Bektaşi kültürünün Müzikal şeyinde de, literatüründe de adaların çok önemli bir yeri var. Enteresan bir şekilde Alevilerin döndüğü şey en başlıca semahların içinde mesela Rodos semahı vardır, Girit semahı vardır ki hala aynı isimle adlandırılır. <clears throat> Yani orada
Geçen de Rodos Semahı'nı paylaştı şeyde. YouTube'da mı paylaştı?
YouTube'da aynen ben bir yorumlamıştım da.
YouTube'da paylaştı, evet.
Oradaki yaşayan Rumların da müzikal şeylerinden, değerlerinden esinlenilerek, ritimleri biraz değiştirilerek ama sözler yine aynı kültüre, Alevi Bektaşi kültürüne bağlı kalarak işte oluşturulmuş, nasıl derler, havalandırılmış türküler var işte. Onlar da literatürde hala işte Girit Semahı ve Rodos Semahı diye geçer. Ama hani bizim payımıza en azından bir 4-5 kuşaktır o şeyden düşen bir şey olduğunu görmedim.
Şimdi ben